Arkadaşlar yepyeni bir Monkey Mobile Arena videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda e, hemen para kazanıp bölümlerle özelleştireceğiz yine karakteri. Eğitimden <coughs> pardon arkadaşlar. Eğitimden yarış modunu oynayacağım ben direkt. Bence yarış moduna farklı haritalar da gelmeli. Yani zaten haritalar değişiyor ama mesela e, atıyorum böyle e, yerler var, zemin bir anda e, çöküyor, sonra tekrar geliyor. O en başta ilk etapta var, sonra ikinci, aha bakın bu. Aynı bunu diyorum arkadaşlar. Bu şimdi en başta ya. Bir dahaki bölümde en sonda olacak yani, aynı şey oluyor arkadaşlar. Ben en baş direkt geçtim yalnız. Ah be, burada yapamadım. Hayır. Dur, iki kez zıplayabilirsem düzgün. Bir, iki. Ben arkadaşlar bir sadece bir kez mi zıplıyoruz? Niye? Bir, iki. Aa, bir, iki. Tamam. Heh. Oldu şimdi arkadaşlar. Bu ne? Ya bu ne? Hadi heh. Geçtik, tamam. Arkadaşlar bir an konuşmadım, pardon. Geçtik. Burada da sıkıntı yok. Geçtik. Şimdi burası sıkıntı. Tamam heh. Hemen bu ilk gelene binebilirsem bindim, tamam. Yok, çok abarttım ya. Oradan da oraya geçmeye çalışmak. Dur şimdi ikinci, bir, iki, hadi. Ah be, olmadı. Bir, iki, iki zıplayışla üçüncüye, bir, iki, tamam. Bir, iki, tamam, oh oldu. Aa, bu aseti seviyorum ben bu arada. Asetin görünüşü çok güzel arkadaşlar ya. Baksanıza. Bir, bir anda yanıyoruz. Ya, assetin animasyon olarak görünüşü güzel bu arada. Yani ben parkurun bir şeyini sevmiyorum yoksa. Allah, bir biz geçemeyeceğiz sanırım. Baksanıza adamlar geliyor. Arkadaşlar ben bir kez bile kaybetmedim ve kaybetmek de istemiyorum. Hep kazandım ben arkadaşlar. Ben iyi oynuyorum çünkü, yani benim şeyim. Ben eskiden beri bayağı oynadığım için arkadaşlar.
Daha ileride yok mu? Aha. Renzo. Renzo'yu izliyoruz. Zıplasana oradan. Ah be. Ve biz kazandık. Direkt kazandık. Round bitti ve biz kazandık. Aynen. Arkadaşlar bu kadardı. Bir kez daha mı oynayayım diyeceğim de gerek yok arkadaşlar bence. Hemen açılırsa devam edelim. Bakın oynamadığımız çok az kaldı. Oynadık, oynadık. Oynadık, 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 oynadık. Hatta bu çok güzeldi arkadaşlar, hatırlarsanız oynadık. Arkadaşlar bunu da oynadık. Gizli yer gösterecektim hatta. Bunu bir kez daha oynarız. Şu an oynamadığımız bir bu kaldı arkadaşlar. Ben pek sevmediğim için oynamıyordum. Şimdi eğitim olduğu için bize soracak e, şey mi, yakalayıcı mı olacaksın, koşucu mu? Ben arkadaşlar koşucu tavsiye ediyorum ama ilk oynadığım zamanlarda yak- yaka- yakalayıcı oluyorum. Sevmiyorum ben bu haritayı ya, koşucu olacağım. Arkadaşlar hepsini göstereyim, çeşitlilik olsun diye gösteriyorum. Yani niye diye sorarsanız bilmiyorum ya. Yanları bakın çok güzel, evet detaylar var. <gasps> Ne ara ebeledi beni. Detaylar derken adam beni direkt ebeledi bakın. Yanlar deniz ya. Adamlar hep denize kaçıyor. Bu avcı da neymiş be. Direkt ebeledi neredeyse herkesi. Bu e, kenarla, kenarlarda duranlar çok kötü. Hemen kaçıyorlar oraya. Ve hiçbir eğlencesi kalmıyor. Yoksa harita güzel. Yani hakkını veriyor. Boşuna eklenmiş bir şey değil. Baya güzel. Baksanıza. Efes antik kenti, yani antik kentler gibi. Aha oradalar. Baksanıza hep orada duruyorlar. Bu kötü işte. Neredeler? Baksanıza ya. Böyle hiç eğlenceli olmuyor işte. Üçü de köpek balığı gerçi. Ya. Allah dondu. Heh. Aha ebeledik. Arkadaşlar yani hep burada duruyorlar. O yüzden hiç eğlenceli olmuyor. Yoksa harita güzel. Yalnız hemen bitti. Direkt arkadaşlar. Neyse. Ben detay gösterirken adam direkt ebeledi. Şimdi arkadaşlar ee, o haritada da gizli yerim. En başta gösterdiğim yerde, orası pek gizli değil. Adam direkt ebeledi ama garip gözüküyor. Ya bütün bölümlerde gizli yerlerim var. Ama şey güzeldi ya, dev ağaçların olduğu bataklık bölümü, bayıldım. Bunu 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 oynadık hepsini. Ama şunu çok az oynadık. Bakayım oynadık değil mi bunları? Aynen. En çok e, bunu oynadık sanırım, bilmiyorum. Biraz daha oynayacağız yine arkadaşlar. Buradaki gizli yeri gösteremedim. Koşucu olup gizli yerimi göstereceğim.
Ya mağaradaki gizli yerim çok güzel. Ee, uzay, uzay gemisindeki nükleer reaksiyon şeylerinin olduğu gizli yerim çok güzel. Ondan sonra bataklıktaki gizli yer mükemmel. Bayağı güzel ya. Nerede gizli yerim? Buralar normal arkadaşlar. Ya burası da sayılabilir gerçi. İkinci oda ve gözükmüyor ama. Benim işim duvarla. Aa, en az dakikayı vermişler. üç dakika ya oyun süresi. Dümdüz duvar, direkt buradan geçeceğim. Hatta geçen bölümde oha bu ne filan demiştik arkadaşlar. Ben hala bilmiyorum. Allah, adamlar direkt ebeliyorlar ya. Bu kadar mı olur? Bir bekleyin. Yani aha orada arkadaşlar. Ya bu da pek gizli yer sayılmaz ama ne bileyim ya, ulaşması da zor bu arada. Buralardan tırmanarak filan. Ya hadi hızlıca. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Tekrar hatırlatıyorum. <laughs> Şimdi bu tarafta değil dedim, yok. Bu su içinde, tamam. Ne taraftaydı? Hayır atlama. Keşke düşmeseydim tam ya. Bakayım neredeydi? Neredeydi ya? Ha burası arkadaşlar. Ya pek bir gizli yer sayılmaz ama en azından mağara arkadaşlar. Daha girilmiyor zaten, az geliyor. Ya gizli yer değil ama mağara yani. Yine de sayılır gizli yer en azından bence. Bence sayılmalı gizli yer. O, o şelale nereden başlıyor oraya ona bakmam lazım. Şelale havadan başlıyor. O öyle şelale mi akar? O ne oradan öyle uçuyor? Durun. Bakmam lazım başlangıcına. O nasıl bir şelale ya? Öyle şelale mi olur? Başlangıcı neresi? Düştük zaten. İki kişi kaldı. Muhtemelen öbür kişi de hemen iki dakikaya ebelenecek. Ya da ben. İkimizden biri hemen ebelenecek gibi hissediyorum. Bakın burası da gizli yer. Hayır. Gizli yeri göstereceğim diye düşüyordum. Bakın burası da arkadaşlar, çünkü böyle duran tek taş haritadaki. Diğerleri böyle düz de bir bu böyle duruyor çıkıntılı. Arkadaşlar harita böyle işte. Çok dağılık ama biraz küçük bu harita ya. Yani biraz küçük. En başta gösterdiğim yer şurası. Buradan düş, hayır, düşülmüyor. Aa, bir ben kaldım. Şu an herkes benim peşime koşuyordur. O yüzden ben nereye gideceğimi çok iyi biliyorum hemen.
Zıpla zıpla zıpla. Dal. Ve dur. Aha tamam. Aha yes. Kazandık arkadaşlar. Bu kadar. Bitti. Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada lütfen. Şimdi ne oynasak? Hmm, bunu oynadık bayağı. Şehir. E, bilmiyorum arkadaşlar. Şey oynayabiliriz ama bunda size madenleri göstermedim. Ebe bize hemen çok hızlı bir şekilde ebeleyebilir ama göstermem lazım bunu. Bakın. Hemen başladığı gibi göstereceğim. Dur, o Allah çok kastı. Dur. Ebe, ebe hemen yukarıda başlıyor. Şelalenin olduğu yerden başlıyor arkadaşlar. Heh, geldik. Benim gizli yerim bir böyle suyun altından girip çıktığımız yer var. Orayı da gösteririm belki de. Bir de bu mağara var arkadaşlar. Çok güzel. Baksanıza çok güzel ya. Bayılıyorum ben. Çok iyi yapmışlar. Haritaya mükemmel bir eklenti. Adam aşağı inmiş. Aşağıdan ebeledi. Niye diye sorarsanız yani kimse buralara gelmez. Adam aşağıda yani. Hayır. Hayır. Biz aşağı iniyorduk az daha, tamam. Heh, burası ebenin başladığı yer arkadaşlar. Buralar bayağı yüksek. Yukarılar vardı, oralara gitmeyeceğim. Arkadaşlar ee, işte like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşlar burada ee, bir de şöyle bir şöyle bir boşluk var. Onu da göstereyim. Herhangi bir amacı yok arkadaşlar buranın. Ama e, yapmışlar işte arkadaşlar. Bence güzel bir eklenti. Ee, bakayım aynen arkadaşlar, en başı burası. Ama garip bir yer ya. Buradan başlaması, bakayım. Tamam. Açıldı, oldu. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yine hatırlatıyorum. Hadi e, ben bilerek ebeleneyim mi ya? Hemen. Yoksa böyle bitmeyecek bölüm. Dediğim an geldi adam. Aha şimdi işler ciddileşti. Hadi gel. Hop böyle kaçarız. Seri seri bakın. Hızlı, çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Gel şuraya. Aa. Bir o kaldı. Bir bu abimiz kaldı, bir de ben. Direkt bizim peşimizdeler. Allah! Adam orada. Dur. Neredeler? Dayamam lazım arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı seri seri. Önüme gelen yerlerden direkt dalacağım. Zaman kaybetmeyeceğim işte böyle. Gel buralardan.
Aa! Arkadaşlar. Ben yeni fark ettim. Beni ne zaman ebelediler? Beni şimdi yeni mi ebelediler? Arkadaşlar fark et görmedim de neyse arkadaşlar. Ekran kaydından sonra bakacağım arkadaşlar. Yorumlara da yazın. Bir öğreneyim hangi dakikada. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.